Çok korkuyorum. Ne yapacağım?
Hiç ses etme, saklan. Et.
Harbi mi?
Aha.
Kaç? 50 saniye var. Bekler miyiz? Bekler.
Solda sol.
Geliyor.
Ha.
Vallahi geliyor. S**ek beni.
Ne yap biliyor musun? Yavaş yavaş arkanı dön ve git.
Ne yapayım? Tamam. Sağ sol.
Tamam burada bekle, burada bekle.
Sağdan git. Sağdan git.
Diyorum.
Bekle, buralarda bir yerde beklesin, sevlesin.
Bir. Tamam.
Gelecek şimdi sağ tarafından.
Buradan mı?
Yok, arka sağın.
Sen bence bizim eve doğru gitsene, bizim eve doğru git.
Sağdan.
Oraya değil, oraya.
Nerede bizim ev?
Arka taraf, arka.
<laughs>
Geliyor.
Sessiz.
Ses etme, ses etme.
Bak burada.
Git oğlum, eve gir, eve.
Sağında geldi oğlum.
Aa, burada burada.
AWP de aldılar. Güzel oldu bu.
Oğlum adam gelirken sen pıtı pıtı yürüseydin ya evin içine.
Çok korktum Çağrı ya. Haritayı bilmiyorum pek.
Nerede diyor? Çekmeköy'de. Evet Ercan.
Evet.
Hadi bakalım.
Takımın skoru müthiş.
Gökhan.
Yanlarına
İkilimiz var,
Gökhan
siktirsin gitsin, oynamasın
tamamdır.
silah sat, silah sat.
bu oyun.
Ekoyuz.
Nasıl satıyoruz?
G, G, G ile.
Mid'de AWP var. Ben ölüyorum. Deagle'ımı alırsınız.
G ile.
Ya koyayım.
Önce verdik. Benim Deagle'ımı alın. Devam edin.
Ya adam <laughs> silahımı çaldı ya.